Matematik her yerdedir. Herhangi bir şeyin matematik yardımı olmaksızın inşa edildiğini düşünmek neredeyse imkansızdır. Binalar, ulaşım, teknoloji, tıp, hatta giyecek ve gıdalar bile tamamen sayılar, ölçümler ve toplamlara dayanmaktadır. Dışarıdaki hava durumunda bile matematiğe rastlamaktayız. Bütün hava durumları parçalı bulutlu, fırtına veya güneşin ısısı matematiksel olarak kağıda dökülebilir. 1900'lü yılların başlarında İngiltere'de Lewis Fry Richardson, bugün hala hava durumunu tahmin etmek için kullanılan temel matematiği geliştirmiştir. Fakat o kadar karışık ve o kadar zaman alıcıydı ki hava durumunun tahmin edilebilmesi için 64.000 matematikçinin bir arada çalışması gerekliydi. Günümüzde bilim adamları milyonlarca insanın bir arada çalışmasından daha hızlı olup bizim yerimize hesaplamalar yapan süper bilgisayarlar kullanmaktadır. Bu bilim adamlarına meteorolog denmektedir. Atmosferimiz, dünyanın çevresindeki gaz katmanları ve hava durumu üzerine çalışmalar yapmaktadırlar. Bütün dünyada hava durumu ölçümü, hava durumu paternlerini bulup hava durumunu tahmin etmeye yardımcı olan aletler ve uydular sayesinde yapılmaktadır. Eğer birinin hava durumunun yanlış tahmin edildiğinden şikayet ettiğini duyarsanız, anlayın ki bu iş aslında o kadar da kolay bir iş değildir. Çünkü hava durumu karışık bir sistemdir. Genelde bu durumu açıklamak için kaos teorisi veya kelebek etkisi kullanılır. Atmosfer sürekli değişkendir. Dünyanın bir ucunda bir kelebeğin kanadını çırpması gibi en küçük değişiklikler bile dünyanın diğer bölgelerinde hava durumu üzerinde büyük bir etki yaratabilir. Bu küçük değişiklikler her an her yerde meydana gelebilir. Bu yüzden meteorologlar bu durumları da dahil edebilecek daha da fazla matematik formülleri yaratmışlardır. Bu formüller ve süper hızlı bilgisayarlar sayesinde hava durumumuz gitgide daha iyi hale gelmiştir. Her ne kadar birkaç gün sonrasının hava tahminleri iyi sonuçlar verse de bunu bir ay sonrası için söylemek zordur. Meteorologlar sadece kısa dönem hava tahmini yapmaz. İklim değişikliğiyle daha fazla bilgi edinmemize yardımcı olması için uzun süreli hava durumu üzerinde de çalışmalar yaparlar. İklim değişikliği bir bölgenin eskisinden daha fazla yağmur alması veya oradaki sıcaklık değişmesi gibi hava durumunun uzun sürede uğradığı değişikliktir. Hava durumu birkaç saat içinde değişebiliyorsa iklimin değişmesi yüzlerce, hatta bazen milyonlarca yılı bulabilir. Hava durumunu bilmek, gıdamızı yetiştirmek, zor zamanlara hazırlanmak, denizciler ve pilotlar gibi hava durumundan etkilenen mesleklere yardım etmek açısından önemlidir. Ayrıca gün içinde ne giyeceğimizi planlamamız açısından çok ama çok yararlıdır. Bu da matematiğin her yerde olduğunu yine bize kanıtlamıştır.